Kurtuluştayız Akşam Gazetesi. yirmi sekiz Şubat'tan daha beter yaparlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başörtüsünü anayasal güvence altına almak istemesinde ne kadar haklı olduğunu bir kez daha kanıtlandı. C H P'nin yasal düzenleme girişiminin de ne kadar yetersiz olduğu ortaya çıktı. Son günlerde yirmi sekiz Şubat zorbalığının yeniden hortladığına şahit olunca başka türlü düşünmek elde değil. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve partisinin yöneticileriyle birlikte Adalet Bakanlığı'nı basmaya kalkması yarına dair ne kadar fütursuzca davranabileceklerinin ipuçlarını veriyor. yirmi sekiz Şubat'tan daha beterinin yolda olduğunu görmeyenler yanılırlar. Cemaatler bu ülkenin sosyolojisinin bir parçası. Bütün cemaatleri şimdiden ahlaksız, çocuk istismarcısı, insanlık dışı yapılar parantezine aldılar. Yarın iktidara geldiklerinde neler olabileceğini siz düşünün. Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüyle göz boyamasına aldanmayın. C H P'nin varlık gerekçesi bu topraklardan İslami değerleri ve yaşam tarzını kazımaktır. Kimin C H P Genel Başkanlığı koltuğunda oturduğunun bir önemi yok. C H P'nin asıl misyonu budur. Koalisyonlarla, ittifaklarla ulaşmaya çalıştığı hedef de budur. Başörtüsüne dokunmayacağız diye söz verenleri bile zaten nasıl bir tehdit olduklarını gözler önüne seriyor. Altılı Masa'nın bir yirmi sekiz Şubat ittifakı olduğunun altını çizmeliyiz. Bu ittifakı tanzim edenler Altılı Masa'nın önüne iki ana hedef koydu. Siyasi hedef AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidardan uzaklaştırmaktır. Sosyolojik hedefse dindarları devlet yönetiminden ve ekonomik hayattan dışarı atmaktır. Gerisi lafı güzaftır. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.